Kayınvalide gelir, büyükler odada, salonda.
Çerkez gelini olmak zormuş.
Zor. Ben de çünkü bir Çerkez gelin sayılırım.
Sen nasıl bir kayınvalide olacaksın ben tahmin...
Ha, işte öyle istiyorum.
<laughs>
<laughs> Benim elimi öpmeden oturmak yasak.
Evet, çok hoşuma gitti mesela yerlere kadar eğiliyorlar, saygı sevgili seyirciler girerken mesela ellerini öpüyorlar.
Evet. Çok ince. Adetlerimiz çok incedir. Bu da Brezilya nakışı.
Hocam bunu sizin yaptığınız.
Yok, ben yapmadım.
Bu çok güzel.
Bu da
Elleri dert görmesin, ne kadar güzel. El emeği, göz nuru. Ben de böyle çeyiz istiyorum hocam. Bunlar hep gelin hanım mı yaptı?
tabii ki. Evet.
Maşallah gelin hanım çok maharetliymiş yani.
Ellerinin
Siz bunları yaptığını görünce oğlunuzu almaya mı karar verdiniz?
aynen öyle yaptım. Çok becerikli olduğum için oğlumu aldım.
Evet, evet.
Bu da yatak örtüsü, o da punch nakışı.
Gelin hanımın sevgili seyirciler el ceyiziyle işlediği, bakın. Gelin hanıma da mutluluklar diliyoruz. Konuşabilir miyiz kaynana?
Evet, evet. Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Maşallah el emeği göz nuru gelin hanım. Çok zamanınızı aldı bu çeyizi hazırlamak herhalde. İnsanın gözleri bozulur bunları yaparken. Gerçekten takdir ediyorum. Gelinin kısmısını çok konuşturmak adet değildir. Ben size mutluluklar diliyorum. Allah inşallah bir yastıkta kocatsın diyorum. Çok çok teşekkür ediyoruz bizi kabul ettiğiniz için de. Kaç yıldır evlisiniz? Büyük bir tecrübe.
32 yıldır evliyim.
32 yıl. Gençlere, bizi seyreden genç kardeşlerimize, evlenecek olanlara nasıl evliliklerinde nasıl bir tavsiye verirsiniz? Onlara nasıl bir akıl verirsiniz? Ne yapsınlar mutlu olmak için? Nelere dikkat etsinler?
Valla 32 yıldır evliyim.
Onlara söyler misiniz?
Çok mutluyum. Anlayış, sadakat, dürüstlük. Kesinlikle eşler arasında dürüstlük.
Tecrübe konuşuyor.
Evet.
Dürüst olun.
Evet.
Birbirinize yalan konuşmayın.
Evet.
Birbirinize asla küçük de olsa beyaz da olsa yalanlar söylemeyin. Çünkü yalanın küçüğü, büyüğü, beyazı, siyahı olmaz. Yalan yalandır. Bir kere ilişkide yalan araya girdiği zaman o ilişkiden hayır gelir mi hocam?
Hayır gelmez.
Lütfen eşlerinizin, özellikle beylere söylüyorum, eşlerinizi başınızın üstünde taşıyın. Onlara bir çiçek gibi davranın. Lütfen akşam işten eve giderken bir tane gül bahçeden koparın, yine de bir tane çiçek getirin. Öyle mi hocam ya?
Doğru.
Bir şey söyleyin ya.
Kaldı ki burada bahçe çok ve gül de çok.
Öyle bayanlarımız var, inanın şikayet ediyorlar. Bana diyorlar ki Atilla kardeş diyorlar, televizyonda program yapıyorsun. Ne olur şu diyorlar erkeklere söyle, bir çiçeği bile çok görüyorlar diyorlar. Gerçekten hocam şaka yapmıyorum.
Doğru.
Benim önümü sokakta çeviriyor. Biz diyor bir tane çiçek diyor yani. Hiçbir şey istemiyoruz diyor.
Öyle bayanlar var ki o kadar fedakar. Siz şimdi işe gidiyorsunuz ama evde aman ne olacak ki ev işi diyorsunuz, kolay diyorsunuz. Hayır, o kadar kolay değil. Çocuğa bak, eve bak, çamaşıra bak, bulaşığa bak, oraya git buraya git. Ev sağlam olursa, evde eşin kafası sağlam olursa sen dışarıda rahat rahat hayatını yaşarsın.
Evet. Evet.
Ne olur eşlerimize iyi bakalım, onlara böyle pamuklara sarmalayalım. Çünkü gerçekten kadınlar biliyorsunuz bizim için çok değerli varlıklar. Çok teşekkür ediyorum tekrar hocam. Buradan bütün Çerkezlere, Çeçenlere, Abazalara ve bu kültürlere mensup bütün herkese, bütün milletimize diyorum, bizim milletimize diyorum, Azerilere, herkese selam ve saygılarımı bir kez daha göndermek istiyorum. Sağ olun, var olun. Ektik, şimdi de yaprakları çıktı. Meyvelerini topluyoruz. Ne yapıyorsun?
Hediye gelenler.
Olsun, ben ektim bunları. Aa, tadına bak. İstemem mandalını. Ay, param düştü.
Kurdeleyi bak, kurdeleyi de al.
Ağaçtan topladım. Her gelin almaya paralar böyleyse. Aa,
Biraz az olmuş ama.
az olmuş. Cimrisiniz cimri. Kaynanaya bu kadar mı para vereceksiniz? Şimdi oyun oynayacağız.
Hadi kız.
Ben de oynayacağım abi. Güzel çek beni. Nasıl oynadım? Nasıl oynadım? Mehmet abi nasıl oynadım? Nasıl oynadım söylesene.
Önder abi onda da oyun görsünler Önder abi. Haydi. Haydi.
Arriba, arriba!